Evet sevgili takipçilerimiz, bugün Almanya'nın Kleve şehrindeyiz. Kleve şehrinde F C Kleve'nin antrenörlüğünü yapan Umut Akpınar'ın misafiri olarak burada bulunmaktayız. Neden buradayız? Çünkü Umut Akpınar bir istikrar abidesi. yirmi altı yıldır bu kulübün içerisinde futbolculuğundan antrenörlüğüne kadar mevkilerde yer aldı. Halen de F C Kleve'nin Oberliga'da antrenörlüğünü yapmakta. Bu da sanırım bizim Türk toplumu için bir gurur kaynağı. Merhabalar Umut Bey.
Merhaba abi.
Ee, bildiğimiz kadarıyla on dokuz yaşında bin dokuz yüz doksan altı yılında bu kulübün içerisine girdiniz.
Evet.
Tebrik ediyoruz öncelikle. Öncelikle bir sizi tanıyalım. Umut Akpınar kimdir? Nerelidir? Evli midir? Çoluk çocuğu var mıdır? Bir önce bir onlara bir giriş yapalım.
Evet, Umut Akpınar, bin dokuz yüz yetmiş yedi doğumluyum ben. Evliyim, iki çocuğum var, iki oğlan, on beş ve on bir yaşında. Emmerich'te kalıyorum, Emmerich'te yaşıyorum. Ee, dediğiniz gibi on dokuz yaşından Kleve'ye geldim. otuz beş yaşına kadar burada oynadım. Ee, Landesliga'da başladım burada topa. Ee, Verbandsliga'ya çıktık şampiyon olarak. Verbandsliga'dan Oberliga'ya çıktık şampiyon olarak. Oberliga'dan da Regionalliga'ya çıktık şampiyon olarak. Regionalliga'ya kadar oynadım. Ee, ondan sonra işte iki bin on beşe kadar futbol devam ettim. Ondan sonra bıraktım topu. Bıraktıktan sonra iki sene iki bin on beşten iki bin on yediye kadar ikinci takımı çalıştırdım. iki bin on yediden sonra birinci takım başına geçtim. Şans verdiler bana. İşte ilk senede direkt Oberliga'ya çıktık. Oberliga'da işte devam ediyoruz iki bin on sekiz senesinden beri. Ee, ilk sene sonra, e, kupa finaline kaldık. Rot-Weiss Essen'e karşı finalde yenildik. O zamandan beri devam ediyoruz.
Ee, Umut Bey, şimdi e, bu kulübe on dokuz yaşında adım attığınızda bu serüvenin bu denli süreceğini tahmin edebildiniz mi?
Yok, hiç aklımdan bile geçmedi. Yani on dokuz yaşından gelince, e, buraya ilk önce ilk on bire girmek, e, hedefimdi. İşte onu başardıktan sonra her sene yine, yine formamı korumam lazımdı. İşte se-, seneler de ilerleyince yani buraya geldik.
Peki burada nasıl bir ortam buldunuz ki e, bu kadar uzun süren oldu? Yani nasıl bir ortam var? Burayı, Kleve'yi biraz anlatabilir misiniz? Kleve Yönetim Kurulu'nu, Kleve şehrinden ufak bir bahsedebilir misiniz?
Eee, Emmerich'te oynadım ben. Bezirksliga'da. İşte gençlerden çıktıktan sonra ilk seneme, ondan sonra buraya teklif geldi. Eee, Herr Neu'dan, Hans Neu'dan. Hans Neu da o zamandan beri hep yanımda, e, bu kulübün yönetiminde. E, beni işte Kleve'ye aldı. O zamandan beri işte çok sıcak bir ortama geldim buraya. Yani Kleve çok, e, yönetim, oyuncu olsun, antrenör olsun çok sıcakkanlı birisi. E, Kleve'de yani büyük bir şehir. E, herkes herkesi tanıyor burada. Yani zorluk çekmedim yani. Çok destek ettiler bize.
Zaman ilerleyince işte böyle on dokuz sene futbolcu olarak çok çabuk geçti.
Peki taraftarlar sizi nasıl görüyor? Ee, nasıl bağırlarına basıyorlar böyle?
Yani aslında o, <laughs> onu evet, taraftarlara aslında sormanız lazım.
Buradan bahsede-, bahsedebilir misiniz?
Yani aslında ben öyle pek yani kendimi öyle övmek istemiyorum ama aram yani çok iyi yani taraftarlarla, yani sürekli her maçta yine ismimi anıyorlar. Ama onu en iyisi onlara sormanız lazım.
E, tabii ki şimdi e, bunca yıl uzun vadeli olunca e, her antrenörün, her futbolcunun e, belki e, kötü dönemleri de olur. Hani tabiri caizse yuhlandığı dönemler de olur. Böyle bir şey yaşadınız mı hiç?
E, tabii güzel dönem de oldu. Yani dört kere e, futbolcu olarak şampiyon oldum. E, bir kere antrenör olarak şampiyon oldum. E, olduk yani. E, Oberlig'e çıktık. Kupa finaline e, geldik. E, orada yenildik. Ama kötü dönem de oldu tabii. Yani Regionalliga'dan e, düştük e, şeye, e, Oberliga'ya. Ondan sonra sakatlık oldu, e, ameliyatlar oldu. Onlar da tabii bir futbolcunun kötü zamanı ama bunlar da gerekiyor yani bir kariyerde, yani oluyor yani böyle şeyler, böyle kazalar. Önemli olan yani bunları iyi değerlendirmek, analizini yapmak, neden oldu, niye oldu. Çünkü bana kalsa ileride her zaman bu bir yardımcı bir şey yani. Bir kötü dönemden de iyi bir şey e, çıkarabiliriz yani, netice alabiliriz.
Peki e, iki bin on beş yılından beri önce yardımcı antrenörlük, sonra iki bin on yedi yılından sonra e, birinci antrenörlük görevi yapmaktasınız. Bundan sonrası için Kleve şehrinde hedefler nelerdir? Sizin hedefleriniz nelerdir?
E, iki bin on beşte ikinci takım başına geçtim işte Bezirksliga'da. Hedef orada e, genç takımdı, bayağı gençti. E, ligi tutmak. E, iki sene arka arka ortalarda bitirdik ligi. Ondan sonra işte bana teklif ettiler birinci takım yapmaya. Hedef e, çıkmaktı. Yani ondan önce de iki bin on beşten beri hedef hep çıkmaktı yani birinci takımın Oberliga'ya. Başaramadık. E, iki bin on yediden sonra işte başına geçtikten sonra e, biraz değiştirdik. Antrenör değişti, ikinci antrenör değişti. E, bir iki oyuncu e, takviye ettik. Ondan sonra bayağı iyi bir sezon, çok iyi bir sezon oynadık yani. Tahminim altı yedi maç bitmeden önce, sezon bitmeden önce şampiyon olduk. Hedef yani şampiyonluktu yani başka yani bir hedef yoktu yani. Tek o sene şampiyonluktu. Onu da başardık yani o sene.
Bundan sonrası için bu sene e, Oberliga'da yanılmıyorsam o dördüncü sıradasınız, dört beş diye biliyordum.
Dördüncü.
Evet, dördüncü sıradasınız.
Evet.
E, bundan sonraki hedefiniz neler?
Ya hedef işte iki bin on sekize çıktıktan sonra ligi tutmak tabii. Yani Oberliga'da yani bayağı bir iyi lig yani çok kaliteli oyuncular var, takımlar var. Ee, nereden baksak da e, ligin yarısı çıkmak istiyor regional ligaya. E, o yüzden ilk e, iki sene ligde tutmaktı, onu da başardık. Geçen sene beşinci olduk, şu an dördüncü durumdayız. Yani hedefimiz yani yukarılarda oynamak. Yani çıkmak için yani e, daha çok zaman gerekiyor yani.
Hı.
Yani tabii maddi durum da önemli yani kulübün. Yani onun, ondan onun dışında yani Bocholt var, Velbert var. Yani onlar e, durumları daha iyi yani.
Ama tabii sizin tesisleriniz belki de birçok takımda yoktur. Hani olan takımlarımız da elbette var. Hani Almanya'nın köklü takımları var Oberliga'da. Ama tesisleriniz de gerçekten güzel tesisler. Burada çalışmanın verdiği rahatlık da oluyordur herhalde.
Ee, çok. Yani bana kalsa Oberliga'nın e, en iyi tesisleri Kleve'de yani. İki tane e, e, ne diyorlar?
Sun için,
Sunu çim var. E, bana kalsa Oberliga'nın en güzel statlarından birisi zaten.
doğal çim olması.
Aşağıda e, bir normal çim sahada var. Ondan sonra e, bu fizik tedavisi sakatlanınca e, burada doktorumuz var. Hemen gidebiliyoruz oraya. Kapalı sahamız var. Yani o e, yönden bakarsak Oberliga'da yani hemen hemen en iyilerinden birisi yani burada. Yani Regional Liga'ya kadar yani en iyisi yani.
Belki özel gibi bir soru olacak ama memleketiniz neresiydi bu ara?
Hı hı. Trakya, Lüleburgaz.
Trakya. Güzel burası. Ee, şimdi biz Türkler e, tabii ki e, bağlı bulunduğumuz kuruma veya çalıştığımız kuruma e, son derece e, bağlı olarak e, vefakarca, cefakarca hizmet ediyoruz. Ama yine de e, bir Türk kulübüyle e, karşılaşırken duygusal anlar yaşanabilir. E, böyle bir şey olduğunda, örneğin F S V Duisburg'la karşılaştığınızda içinizde ne gibi duygular oluyor? Onu da alabilir miyiz?
Ya çok güzel duygu yani. Ben gurur duyuyorum F S V'dan yani. O, e, onların da şampiyon olması, çıkması, e, ligde kalmasını da istiyorum yani. Şimdi oraya gelince bizim Türk mentalitemiz başkadır. Ama oraya gelince yani hoşuma gidiyor yani. Bizim milleti görünce, bizim Türk milletini görünce yani selamlaşmamız, öpüşmemiz, e, akrabalarım da var Duisburg'da, onlar da hepsi geliyor. E, Duisburg maçına ya da buraya da geliyorlar. Yani çok hoş bir şey. Daha sıcak ortama e, geliyorum yani o zaman. Kendimi de iyi hissediyorum. Yani zevk de veriyor Duisburg'da oynamak.
Belki de şu da etkili olabilir mi? Ben de defalarca Kleve'nin maçını seyrettim, özellikle F S V maçlarında. Ama çok sakin tavırlarınız var. İşte karşı takımı tahrik etmeyen hareketleriniz, daha doğrusu sadece işinize konsantre oluyorsunuz. Tahrik yani bir unsuru yaşatmıyorsunuz. Bu da sizin belki de rakip takımlar tarafından protesto edilmemenize veya sevilmenize yol açıyor olabilir mi?
Ee, olabilir tabii. Ya, genellikle sakin birisiyim yani. Yani maçtan önce e, takımların karşı takımla ilgileniyoruz ama maç içinde yani kendi takım için konsantre olmaya çalışıyorum yani. Karşı antrenörle ya da karşı oyuncularla yani pek e, ilgim yok yani. Falan.
Yani benim görevim benim takımı iyi yola yönlendirmek ve hep onlarla uğraşıyorum yani. Ondan zamanımı geçiriyorum. Başka bir yere kaybetmek istemiyorum yani zamanımı. Gereksiz şeylere yani.
Bir soru da son soru olsun belki.
Hı hı.
E, hocam, e, kulübünüz içerisinde e, Alman veya Türk milli takımlarına e, seçilmiş oyuncularınız oldu mu daha öncesi veya bundan sonrası için e, böyle bir hedef koydunuz mu kendinize? Yani ben milli takımlara e, buradan futbolcu göndermeyi hedefliyorum. E, hedefi koydunuz mu?
Ee, buradan daha hiç olmadı yani öyle giden. Ee, öyle bir duruma da şimdiye kadar hiç gelmedik yani. Ama Türk milli takım yani yani oyuncuya bağlı yani. Nasıl bir tip yani karakteri nasıl. Ee, yani ben her zaman Türk milli takımını yine öneririm yani oraya gitmesini yani.
Ben de bir soru iletmek istiyorum. Türk gençleri bazen e, kendilerini farklı farklı alanlara yönlendirebiliyorlar ve çok böyle nahoş ortamlar olabiliyor. Bu anlamda gençlerimize tavsiyeniz nedir bir sporcu olarak?
Ee, gençlerimize ya işte bu bana kalsa böyle on dört on beş yaşından başlıyorlar. Yani kendilerini çok ileride görüyorlar. E, diyorlar ya mesela Bundesliga altyapıya gidiyorlar. Ondan sonra o orada diyorlar ben iki üç sene sonra, üç dört sene sonra profesyonel olacağım. Yani bana kalsa bu bir yani kafa meselesi, bir de e, etrafı da çocuğun çok önemli. Yani her genç oyuncunun ilk önce çalışması lazım, öğrenmesi lazım. Yani Almanlar diyor iki ayağınla yerde kalman lazım. Yani ondan sonra gerisi geliyor. Ama oraya kadar, profesyonel olana kadar uzun bir yol. Orada çok çalışması lazım. Ondan sonra eğer olduktan sonra ondan sonra kolay. Ama oraya kadar e, çalışması lazım. Kendisine çok çalışması lazım. Yani bırakmaması lazım. Hırsı kalması lazım.
Teşekkür ediyorum.
Bu söz tabii ki Türk atasözünde de, e, Türk atasözünde ayaklarının yere sağlam basması, e, tabii Almanların söylediği gibi bizlerde de var.
Var mı? Ha. Basması lazım. Aynen. Bizde de var tabii.
Ayakları yere sağ, sağlam basmalı.
Tabii.
E, gerçekten e, bu öneri için, tavsiye için de e, canı gönülden teşekkür ediyoruz. E, iyi ki varsınız. İyi ki sizin gibi e, e, futbola hizmet eden, spora hizmet eden Türk insanlarımız var. Burada varoluş hikayelerimizden bir tanesi.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Umut Hocam, e, şu anda kadronuzda Türk futbolcusu var mı?
Var evet. E, kalecimiz Türk. E, Ahmet Taner. O da benimle beraber geldi iki bin on yedi senesinde. E, işte beş seneden beri beraberiz. Yani ligin de Oberliga'nın da en iyi kalecisi yani.
Yaşı kaç? E, gelecek vaat ediyor mu?
E, yirmi dokuz. yirmi dokuz tabii.
yirmi dokuz.
yirmi dokuz.
E, bir soruda e, Umut Hocam, e, hafızalarınızda yer eden önemli sayılabilecek maçlar var mı? Gerek Alman büyük kulüplerle veya gerekse Türk kulüplerle maç yaptınız mı? Önemli, ciddi e, takımlarla.
Ciddi takım vardı tabii ama hepsi hazırlık maçıydı. Galatasaray'a karşı oynadım üç kere.
Galatasaray'a karşı.
Evet, Galatasaray'a karşı üç kere oynadım. Onlara karşı hazırlıkta yaz kampına gelmişler buraya. İşte nasip oldu üç kere onlara karşı oynamak. Bir kere Hacı de antrenör, Frank Rijkaard da antrenör. İşte full kadrodan geldiler. Hakan Şükür, Arda. Ee, yani çok gurur verdi yani o maçlar. Onun dışında Alman takımlardan e, Borussia Mönchengladbach'a karşı iki kere oynadım. Schalke'ye karşı oynadım. E, M S V Duisburg o zaman birinci ligdeydi. Onlara karşı.
Peki bu Galatasaray e, maçlarının skorlarından bahsedebilir misiniz?
Ee, ilk maç iki bin dört senesindeydi. Ee, iki bir yenildik. İkinci maçta yenildik. Tahminim dört iki idi o. Üçüncü maçta en son işte Arda da gelmişti buraya. Ee, iki iki bitmişti o maç.
Onlardan kalan bir hatıra anı var mı?
Arda'nın forması var. Evet, Arda formasını verdi o zaman bana. E, o da kaptan olarak çıkmıştı. İkimiz kaptan olarak. E, onun o maçtan sonra formasını verdi.
Öyle mi?
Evet.
Peki bu arada o zaman tuttuğunuz takımı soralım. Hangi takım tutuyorsunuz?
O Fenerbahçe. <laughs> Evet.
Fenerbahçe. O zaman biz <laughs> e, renktaşız diyelim.
<laughs> Tamam.
<laughs> Teşekkür ediyoruz hocam. Güzel, kısa olsa da güzel bir sohbetimiz oldu. En azından sizi tanımış olduk. Ee, okuyucularımız için e, veya izleyicilerimiz için e, sizi e, tanıtmak da bizim için bir e, güzel bir mutluluk oldu. E, İnşallah e, okuduklarında, izlediklerinde de e, işte Kleve şehrinde bir Türk var. yirmi altı yıllık ve istikrar abidesi, bir Alman kulübünde istikrar abidesi. E, bunun için size canı gönülden teşekkür ediyoruz gazetemiz adına. Bu söyleşi için de e, davetiniz, daveti kabul ettiğiniz için de daha doğrusu e, e, önerimizi kabul ettiğiniz için de size çok teşekkür ediyoruz. E, bundan sonraki futbol yaşantınızda, e, daha doğrusu antrenörlük yaşantınızda başarılar diliyoruz. Teşekkürler.
Ben de teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Her zaman buyurun, misafirimiz olabilirsiniz yani. Ben de çok memnun oldum tanıştığımıza.